Ben Hızır İlyas Aykut, altmış bir yaşındayım, Arhaviliyim. Kaybolan benim abimdi, Mehmet Aykut.
Nasıl oldu olay ilk baştan beri bir anlatabilir misin?
Abim sabahleyin balık tutmak için denize açılmış. Kendi motoruyla. Zannedersem yaptığımız şeylere göre, tahminlere göre sekiz ile dokuz arasında kayık, kayıkta dokuz gibi kayıkta olmadığı tespit edilmiş çevredeki balıkçılar tarafından. Ve bize haber verildi. Biz olay yerine gittik. Kayık boştu. Çapa atılmış, kayık sabitlenmiş denize. Ama kendisi yoktu. Ondan sonra işte aramalara, yetkililere haber verdik. Gerekli teçhizatlar geldi. Aramalar yapılıyor. Havadan yapılıyor. Deniz altından yapılıyor. Deniz üstünden yapılıyor. Balıkçı arkadaşları kendi imkanlarıyla arıyorlar. Ve bugün dokuzuncu gün hala daha kendisine ulaşmak mümkün olmadı. Umutla bekliyoruz. İşte gördüğünüz gibi e, sahil güvenlik arıyor, deniz polisi arıyor, Trabzon'da.
Peki nasıl bir kaza olabilir sizin yorumunuz yani?
Yani bizim oradaki tahminimiz iki şekildedir. Ya kendisi orada bir rahatsızlık geçirdi, kayın üstündeyken suya düştü. Veyahut da çok zayıf ihtimalde olsa o gün akıntılar çoktu, kayığı sabitlemişti. Serinlemek için denize girdiyse kayığa dönmemiş olabilir ama bu zayıf bir ihtimal. İki ihtimal var yani. Bu iki ihtimalden başka bir ihtimali geçerli saymıyoruz. Kendisi yetmiş bir yaşındaydı. Çeşitli sağlık sorunları vardı. Kalp kapakçığı meltaldı. Başka da bir şey diyemiyoruz yani. Üzgünüz. Büyük bir stres içinde sonucu bekliyoruz. Kendisine ulaşmayı düşün, hayal ediyoruz. İnşallah yetkililer, aramalar sonuç verecek. Biz de kendisine ulaşmış olacağız.